CHP neden başarısız oluyor bunu soruyoruz. Ne yaparsa başarılı olur?
Tam kişisine sordunuz. Bence artık başımızdaki kişinin değişmesi gerekiyor. Kılıçdaroğlu'nu ben de beğenmiyorum. Ben CHP'liyim. Ailecek CHP'liyiz, koyu CHP'liyiz ama maalesef ben de beğenmiyorum yani. Konuşma stili, tarzı, ne bileyim artık yeni biri lazım bize.
Siyasette pek ilgilenmiyorum ama gördüğüm kadarıyla kendi iç çekişmelerinden dolayı başaramıyorlar. Bir de birlik beraberlik içinde değiller. Herkes ayrı telden çalıyor.
Hiçbir zaman başarılı olamadı ki şimdi bize sorsunlar neden başarısız olmuyor. Hangi tarihte ne yapmışlar? Yani ben hayatım boyunca hani AK Parti döneme geldiğinden beri AK Parti'ye oy verdik. Başka doğru düzgün bir adam görmedik ki.
CHP neden başarısız oluyor? Ne yapsa başarılı olur?
CHP hiçbir şey yapmasın, zaten normalde de başarılı değil. Hiçbir şey yapmasın, hiç başarılı olamaz o.
CHP'nin başarılı olamamasının sebebi kendi aralarındaki çekişmeler. Yani parti içinde çekişme var. Herkes bir tarafa çekiyor ve herkesin gruplaşma bir dönemi oluyor. Bundan dolayı da bir türlü toplanıp da diğer partiye üstünlük sağlayamıyorlar.
CHP başından Kemal Kılıçdaroğlu olduğu için başarılı olamıyor. Bunu Cumhurbaşkanımız da Başbakanımız da ifade etti. Normalde hani başarılı olması gerekiyorken başarısız oluyor. Hani hep yenilgiyi kabul ediyor.
Yani Halk Partisi ama halkı anlayabilen bir parti olduğunu düşünmüyorum. O yüzden o da ne başarısız bence.
CHP 1960 yılından beri iktidara gelemeyen bir parti. Yaptıkları ortada, yapacakları da ortada, yapmışları da ortada. Yani başka diyecek bir şey yok yani. Onun için gelemiyor iktidara.
CHP'nin bu süreçten sonra da hiçbir zaman iktidara geleceğini tahmin etmiyorum. CHP boş işlerle uğraşmakta. Maalesef boş gündemle zamanını geçirmekte.
CHP neden başarısız oluyor? CHP çünkü halka yaklaşmıyor. Halkın ne istediğini bilmiyor. Devamlı onların zaten bir oy potansiyeli var %20-25. Ama yani millet Baykal'ı arar oldu Kılıçdaroğlu'nun yüzünden. Çünkü içlerinde hep karışıklık var.
98 yılında bu SSK'nın başkanı iken başkanlık sistemi gelsin diyen Kılıçdaroğlu'ydu. Sayın Kılıçdaroğlu'nu değiştirmedikleri sürece CHP hiçbir zaman başarılı olamaz. Önce genel başkanlarını değiştirecekler.
Neden başarılı olmuyor? Çünkü birlik beraberlikleri yok bence. Bir de iç tarafta bence tekrar bir oyun gerekiyor. Herkes birbirinden bağdaş ayrıldığı için birlik beraberlikleri yok bana göre. Ben olsam Kemal Kılıçdaroğlu artık inmen gerekiyor. <laughs> Onun yerine başka birinin çıkması gerekiyor ki daha fazla oy toplayabilsin diye.